Bisikletine kendi hava bassın Onur. <gasps> Devran bisikleti düşürdü.
Ödüm koptu.
Bir şey oldu mu? Ayağın acıdı mı? Tamam olabilir.
Koptu.
Devran! Ne yapıyorsunuz ya?
Ah!
Pompa alacağız.
Bulduk.
Ne yapacaksınız bisiklet pompasını?
Onur'un bisikleti havası inmiş arkadaşlar. Gidip hava basacağız.
Haydi gidelim o zaman.
Onur mu geliyor?
Evet, şu an Onur geliyor.
Bak onun sürpriz yapacağız, haberi de yok bak.
Haberi yok mu?
Bir haftadır var ya, lastiğin havası inmiş bisikleti.
Evet.
Gidip şişireceğiz, bir de sakız vereceğim.
Tamam, renkli sakız mı aldın? Hadi gidelim Devran geldi. Zaten Onur geldi sizinle kadar.
Biz gel, geldi.
Geldi geldi. Hadi inelim dışarı hadi.
Hadi gidiyoruz, senin bisikleti tekerin havasını şişireceğiz. Sakız alır mısın?
Hadi gidelim Onur. O.
Tamam.
Çıktım bisiklet. Hadi çıkarın bakalım dışarı.
Çek. Al.
Benimkin de yok.
Onun havası var mı Devran'ın?
Bu pembe senin, pembe senin.
Sakız dağıtıyor bak herkese. Tamam.
Al, Alper'e sakız veriyor mu?
Çocukların gönlünü de yapmak lazım. Tabii ki yiyor.
Al.
Yiyor. Alperen de sakız yiyor.
Al sen de al, sen de al.
Alperen güzel mi? Hı hı, güzel.
Siz de alır mısınız? Bir tane kaldı, sen mi alırsın?
Ben de alırım. Tamam alırım. Teşekkür ederim.
Size de sakız var.
Tamam. Kiminkini önce şişireceksin?
Başlayalım. Şu, bir saniye.
Onur'un bisikletini mi?
Baba bu.
Bak siz de bakın bak.
Neresi?
Bak Pınar, görüyor musun?
Evet, havası inmiş bayağı.
Hava yok bak hiç. Bu şekilde biniyor bak.
Tamam, hadi şişir bakalım.
Senin aklına gelmedi değil mi hiç?
Yo, ben hiç görmedim ki onu.
Nasıl görmedi? Tut tut bisikleti tut.
Görmedim. Bisikletini tut Onur. Bakalım şişirebilecek misin tekerini?
Ben şişireceğim.
Oluyor mu?
Tut tut. Frene bas.
Bisikleti iyi tutman lazım.
Frene bas.
Şişirebilecek misin? Daha önce şişirdin mi hiç bisiklet tekeri?
Deneyeceğim. Bir kere şişirmiştik, patlatmıştım, hatırladın mı?
Aa, gerçekten mi? Hatırlamadım ama. Şu an havası hep gitti galiba.
Evet.
Ben şişireceğim, sen tut.
Tamam bas o zaman, hava bas.
Babası tutuyor. Onur sen şişir bakalım. Biliyor musun nasıl şişireceğini?
Yapma.
Şuraya bas.
Tamam.
Oluyor mu? Şişiyor mu şu an?
Şişiyor galiba.
Bakalım. Bakacağız şişecek mi?
Şişiyor şişiyor, bas bas.
Gerçekten mi?
Evet az daha.
Onur kendi şişiriyor bisikletin tekerini.
Dur bana ver.
Hayır.
Tamam. Hep elim şey oldu, pis oldu.
Olur, yıkarsın elini, bir şey olmaz. Ol, olacak o kadar.
Az daha.
Ama Onur, vallahi iyi yapıyorsun ha.
Bas bas.
Çok fazla da yapmasanız mı?
Yok bas. Devran yardım et bize.
Devran sen de gel,
Evet.
Hava bas, hava bas.
yardım et.
Oldu.
Yoruldun mu Onur?
Az daha. Çok az kaldı, çok
Hadi.
Bak baba.
az.
Beyaza boyadım.
Vallahi Onur yorulmadın mı? Biraz da Devran mı yapsa?
Devran onu park et, bize yardım et biraz.
Bak.
Hadi.
Tamam, şimdi de Devran yapıyor. Onur birazcık yorulmuştu.
Biraz daha yap. Oldu herhalde.
Oldu mu?
Oldu.
Bence de yeter artık. Çok da fazla şişirmeyin.
Tamam tut tut bisikleti tut. Ver bir.
Onur iyi tut bisikleti. Biraz da baba şişirsin.
Yeter artık, yeter, tamam.
Oo, çok güzel oldu.
Yeter yeter.
Havası kaçtı mı tekrar?
Kaçacak galiba. Yok, iyi iyi, iyi oldu.
Kaçırma havasını, tamam. Ön tekeri nasıl?
Onda da yok.
Onda da mı, ön tekerinde de mi hava yok?
Ön tekerde de hava yok. Onu da basacağız şimdi.
O yüzden mi
Tamam, onu da yapın.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
benim bacağım ağrıyor bu?
Buraya gel Devran, sen de gel, hep birlikte söyleyelim. Arkadaşlar bundan sonraki bisiklet videomuzda Devran'ın şu koltuğunu değiştiriyoruz. Sonra bisikleti süslüyoruz. Onur'un da bisikletini süslüyoruz. Ama koltuğu değiştireceğiz.
Tamam.
Başka bir renk alacağız.
Tamam, hadi bakalım nasıl bir şey olacak.
Her şey olsun tekrar.
Tabii bu videoya...
Süsleriz, belki daha çok hoşuna gider başka bir renk. Şimdi ön tekeri mi yapacaksınız? Onur bisikleti tut sen yine.
Bak bunu da göstereyim, gel.
Bisikleti tut sen.
Bak gördün mü?
Evet, bunda havası inmiş.
Bak bak iyi göstereceğim, bak iyi bak.
Evet, gördüm.
Gördün mü?
Gördüm gördüm. Bunda havası inmiş.
Bu bir aydır böyle.
Tamam, şişir hadi.
Sen görmedin değil mi?
Ben gerçekten görmedim. Dikkat etmedim.
Yapamaz mıydın?
Zannetmiyorum.
Sen yapacaksın.
Yapamazdım. Yapamıyorum ya. Hayır hayır.
Yapamaz mısın?
Sen yapabilirsin Onur'la birlikte.
Onur tut.
Onur tutsun.
Oldu.
Oldu mu? Devran yoruldu bence.
Baksana bir olmuş.
Biraz da sen yapsana Onur.
Oldu.
Biraz da Onur şişirse. Devran yoruldu ama.
Yoruldun mu? Tamam ben de yok.
Yoruldu yoruldu. Biraz da Onur şişirsin.
Onur gel bu tarafa. Senin bisikletin, biz hava basıyoruz.
Evet, kendi bisikletine kendi hava bastın Onur. <gasps> Devran bisikleti düşürdü. Bir şey oldu mu?
Ödüm koptu ya.
Ayağın acıdı mı? Tamam, olabilir.
Koptu.
Bakalım Onur'a. Aferin Onur. Yoruldun mu sen de?
Bakayım şişti.
Şişmiş mi? Bakalım mı? Ben de böyle bir bakayım. Ben de bak.
Çok az bir şey.
Biraz daha kalmış. Ve son olarak baba şişirmeye devam ediyor. Artık bitmedi mi?
Bitti bitti, az kaldı.
Bitti mi? Bence de bitti. Baksana Onur oturdu.
Onur şöyle bir tur atarken göreceksiniz. Çok hızlı gidecek.
Evet evet. Yeter artık, yeter. Bakalım. Devran sıkıldı, bisiklet sürmeye başladı. Bence yeter. Bayağı şişmiş çünkü. Devran yeter değil mi?
Hı hı.
Bence de yeter.
Hiç deneyemezsin abi.
Sen deneyeceksin Onur.
Şimdi Onur bir tur atarken görelim.
Tamam, görelim.
Tamam mı Devran?
Tamam. Kalk.
Senin hava nasıl?
Devran'ın havası nasıl? Ben bir bakabilir miyim? Bence iyi Devran'ın havası. Bisikletin havası.
Baba Tamam.
İyi mi?
Bak sen de bak bir.
Ya, önde baktım da. Bu sibopların renklileri varmış.
Ee,
Geçen birinde gördüm, çok hoşuma gitti. Muhakkak ondan alacağım bir dahaki videoda. Onu da göreceksiniz.
Çabuk ne?
tamam.
Şu var ya,
Aha.
Ha, şu oraya taktığın yer mi?
ona sibop diyorlar. Ha, taktığımız sibop bu.
Ha, tamam.
Spiderman takmıştık değil mi?
Bunun renklileri var. Çok güzel. Bir dahaki videoda bu da olacak.
Tamam. Hadi Onur bin bakalım.
Hadi at bakalım.
Şimdi hızımı toparlayıp geleceğim.
Hadi.
Benden bu kadar.
Tamam, hadi sür bakalım bisikletini. Hadi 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 bakalım. Nasıl gidiyor Onur?
Çok hızlı.
Yavaş düşersin.
Yavaş yavaş. İyi mi şimdi?
Hızlan.
Çok hızlı.
Freni de kullan.
Bence gayet iyi. Devran dikkat et, sen de düşme. Gitti Onur bakın. Şimdi şu taraftan gelecek. Şöyle göstereceğim şimdi. Ve sitenin etrafını döndü geldi. Nasıl?
Çok
İyi mi? Çok hızlı gidiyorsun. Vallahi çok hızlı gidiyor.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.